Le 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 le. Tezgahlara bakalmadı, şu başımıza gelene bak. Uzat elini. Elim sende. Dur dur yavaş çek, yavaş çek. Hani yumurta yumurta olayı var ya, yine yumurta yumurta ama bu sefer bu kuluçkadan çıkan yumurta. Yani tavuk olmuş hali, civciv hali. Bizim alacağımız araba elektrikli.
Araba sahibinden değil sarrafından alınır.
Vay koçum benim. <laughs> Helal olsun sana.
Araba sahibinden değil, sarrafından alınır.
Bu başlangıcı değiştirmem gerekiyor biliyorum ama arkadaşlar yeniden yepyeni bir YouTube videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Keyfim yerinde. Dün bir tane G altmış gönderdik. Sabahleyin de dedim ki bunun mat gri satılıyor, karbon siyahı satılmıyor. Bir de demişlerdi ki abi matı satamazsın. Yani bu işler nasip diye her zaman söylüyorum. Instagram hikayemde bugün şunu paylaştım arkadaşlar. Okuttur. Mat Frozen gitti. Yılın son kampanyası iki bin yirmi dört B M W beş yirmi benzinli on dokuz bin kilometrede M Pro beş bin sekiz yüz. Bir daha denk gelmez. Evet. Kaporamız nereden geldi arkadaşlar sizce? Ankaralı bir takipçimiz bizi görmüş. Instagram hikayemizden hemen iki yüz elli bin lira kaporamızı gönderdi. Abi araba bizim hayırlı olsun dedi. Aracın P P F kaplamasını da sizin yapmanızı istiyorum dedi. Sana güveniyorum abi. Zaten arabayı tekrar sana satarım. Bundan sonra ticaretlerimizin devamı gelir dedi. Hiç bakmayacak, gelmeyecek, göstermeyecek, ekspertize de gerek yok diyor. Sen kapla, cuma günde ben gelir arabayı alırım dedi. Ama biz böyle yapmayacağız. İnsanların bize olan güvenini boşa çıkartmayacağız. Sabahleyin erkenden arabayı kardeşim ekspertize götürüyorsunuz. Arka bagajında zaten lokal boya var arkadaş, söyledik. Tamponun şu kısmında boya var. Bunu da söyledik. Şu kadarcık kısmında en ufak bir şeyi saklamıyoruz, gizlemiyoruz. Gel abicim. Arkadaş attığımız videoda gel abim, gel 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 gel. Bak şurayı göster bir. Şurada bir kusurumuz var. Bunu da gösterdik. Videolarını çektik. Arkadaş sağ olsun güvendi ama yine de biz araca kendimiz ekspertiz yaptığımız için kurumsal bir ekspertizden arkadaşın elinde ekspertiz raporu olsun. Sabahleyin cebimizden verelim parayı. Biz kendimiz ekspertiz yapalım. Aracı ondan sonra kaplamaya geçelim. Hakan'cığım sabah erkenden mesai başlar başlamaz git abicim ekspertizini yaptır. Ondan sonra kaplamaya başlayalım. Mükemmel bir satış süreci sizler için başlıyor. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı, gönderilerimizi beğenmeyi, yorumlamayı ve bizi öne çıkartmayı unutmayın. Videonun başında söylüyorum. Çünkü unutuyorsunuz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hakan sabahleyin videoları sen çekiyorsun. Eksper açmasını sen çekiyorsun. Uzat elini. Elim sende. Tamam. Hadi bakalım.
Ustam eksperimizle yaptık, bitirdik.
Evet abi.
Şimdi söz sende.
Gel abi aracımızı anlatalım. Kaputu orijinal. Cam tavan. Bagajında bir lokali var abi.
Evet.
İşaretlediğimiz kısım. Sol yan komple orijinal. Sağ yan komple orijinal. Sağ yan arka çamurluğunda bir, bir adet boyasız göçük onarım var. Ön tamponun plastik, lokal boyalı sağ kısım. Sol kısmı orijinal. Arka tamponumuz orijinal. Şase podyeleri, amortisör kuleleri orijinal. Kilit sacları, frangartlar komple orijinal. Aynı şekilde şase podyeler sağ kısmında orijinal. Taban sacında kapalı aksam herhangi bir sürtme, ezme vesaire yok. Bu kısmı temiz abi.
Evet.
Arka kısmında aracımızın resimleri mevcut. Kaporta resmi.
Durum bu şekilde.
Durum bu şekilde abi. Aracımız temiz genel olarak.
Teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, aracımız bu. iki bin yirmi dört model B M W beş yirmi i. Aracımız en prolu, sınıfının en dolu araçlarından bir tanesi ama en dolusu değil. Çünkü arka aks yok, yirmi bir jant yok, Bowers Wilkins ses sistemi yok, direksiyon ısıtması yok, gerçek deri koltuk yok. Ortalama dolulukta da değil, yani en tabanda da bir araç değil. Yine bu aracı takasla verdik. iki bin yirmi dört model B M W i beş aldık. Benzinli verdik, elektrikli aldık. Şuraları bir gösterelim abicim. Burada şöyle arkadaşlar, arabanın arkasından vurmuşlar. Şu alın kısmında lokal boya var. Biz de daha önce yani aracı ilk sahibini aldığımız için aracın daha önceki fotoğrafları da var. Onları da gönderdik arkadaşa. Şuradaki boya göç düzeltmeyi söyledik. Aracımız bu. Polisaj işlemleri yapılıyor. Kaplaması yapılacak. En üst seviye Ultimate Plus X P'nin ürününü yapacağız. Şurada da küçük bir lokal boya vardı. Onu da söyledik. Şimdi bir de şöyle bir tereddütüm var arkadaşlar. Yani şu parçaya, bu arabada daha önce P P F kaplıydı bu arada. Biz söktük. P P F'ini sökerken de şu tampondaki boyayı almıştı. Biz tekrar boyatmıştık. Şimdi biz bu aracı tekrar P P F kaplayacağız. Tamponu kapladığımız zaman ve yarın bunu sökerken plastik aksamlarda P P F maalesef ki boyayı çıkartıyor. Bununla alakalı da tereddütlerim var. Yani ne yapalım? Tamponu kaplayalım mı kaplamayalım mı karar veremedim. Abimiz yurt dışından dönsün. Salı günü dönecek. Tamponu en sona bırakacağım. Gerekirse tamponu kaplamayı da teslim edeceğiz. Şu detayları kaplarız zaten. Ama tamponu yarın P P F sökülürken bu tampondaki boyayı almama ihtimali yok arkadaşlar. Boyalı tampona P P F yapmak ne kadar mantıklı onu da bilmiyorum. Durum bu aracımızın zaten videolarını hani içeriğimizi çektik. Size müzik eşliğinde aracımızın görsellerini sunacağız. İşlemlerimiz başlasın. Yeni insanlar bizi keşfetsin diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Tamam mı? Okey mi? Kaporamız geldi mi? Volvo'nun da kaporası gelmiş. Onu da bunun içerisine dahil edelim. Sakın kapatmayın arkadaşlar. Sizden bir ricam var. YouTube'a giriş cümlemi değiştirmek istiyorum. Sizden de bu konuyla alakalı tavsiye bekliyorum. iki bin yirmi dört B M W beş yirmi i satış sürecimiz başlasın. Ne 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 yapıyorsun abi?
Elektriği aldın herhalde.
He?
Elektrik almışsın diyorum.
Her türlü abi elektriği aldık. Ne yapıyorsun? Sen mi çekiyorsun? Bizi mi çekiyorsun? Ne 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 ne. Tezgahta araba kalmadı, şu başımıza gelene bak. <laughs> Evet arkadaşlar, aracımız eksperden gelmiş. Söylediğimizin haricinde nokta hata yok. Ne söylemişsek hepsi aynı şekilde çıkmış. Arka bagajındaki lokal boya, ön tampondaki lokal boya ve arka çamurluğundaki küçücük boyası göçlerinin haricinde hiçbir şey çıkmamış. Sevinçliyiz, keyfimiz yerinde elhamdülillah. Kaporasını aldığımız Volvo'muz da bu arkadaşlar. Bu arabamızı da göster. iki bin yirmi dört model T sekiz plug-in hibrit. Bunun aşamalarını da komple YouTube videosuna çekeceğiz. Emin Evim'le alıyorlar. üç buçuk milyon lira civarında bir Emin Evim'de, e, ödemeleri varmış. Onlar da çarşamba günü buradalar. Zaten Volvo aracımızın da bütün aşamalarını YouTube kanalımıza çekeceğiz. Aracımız nerede şu anda? B M W'miz kaplamaya alındı mı? O zaman gelin aşağıda bir bakalım bir neler yapıyorlar. Arkadaşlar bizden ekspertiz istememesine rağmen kendi cebimden verdim arkadaşlar parasını. Yani o kadar güveniyorlar bize. Arkadaşımızın elinde bir ekspertiz raporu olsun. Yarın getirip yine benimle değişeceğini söyledi ama olur, bir ticaret olur. Başkasına götürmek zorunda kalır. Biz mikron değerlerini eksperden önce ve eksperden sonra ölçüyoruz. Bir dosya vereceğiz, bir garanti kartı vereceğiz. P P F kaplamayla alakalı. Arabamız aşağıdaymış. Hazırlıkları bitti herhalde. Önce şunu bir gösterelim. Dur dur, yavaş çek, yavaş çek. P P F mi söküyorsun? Evet, bu araç bize nasıl gelmişti? Şu jantları bir göster bir. Bu B M W'yi hatırlıyorsunuzdur. Bir önceki videoyu izlediyseniz B M W beş yirmi Matte Frozen Gri beş yirmi videosunu izlemişsiniz arkadaşlar. Bu arabayı görmüşsünüzdür. Hemen jantlarını tornaya gönderdik. Tornadan çıktı jantlarımız. Şuradaki çamurluğunu güzel bir şekilde düzelttik arkadaşlar. Biliyorsunuz bir göçük vardı. Buraya rutuş yapılacak. Arabanın polisajı yapılacak. Detaylı temizlik işlemleri başlıyor. Yani gördüğünüz gibi şu arabanın içini göster abicim.
Yani arkadaşlar kullanıcı bizim gibi sarraf değiller, satıcı değiller. Ama biz arabayı sarraf mantığıyla, yani pırıl pırıl hale getirmeden, böyle ışıl ışıl ışıllamadan satmıyoruz. Arabamızın üzerinde sıfır alındığında P P F kaplanmış. Şu P P F ile arabanın orijinal boyası farkını gösterir misin? Yani bu bizim için çok büyük bir avantaj arkadaşlar. Sıfırdan beri P P F kaplı. Yani araçlarınızı kaplattırın diye boşuna söylemiyoruz. Bakın yani şu araç seksen sekiz bin kilometrede, eğer ki bu P P F olmasaydı üstünde delik deşik olacaktı her yeri. Bir de özel bir renk biliyorsunuz. Tanzanite mavi diyorlar ama ben Tanzanite diyorum arkadaşlar. Tanzanite mavi rengi var. Kusursuz bir şekilde böyle olmuş. Tamponun alt kısmında sürtükleri vardı, taş atıkları vardı. Tamponu çok kötüydü. Tamponu da boyattıracağız. Görseli güzel olsun diye bu şekilde uğraşıyoruz arkadaşlar. Farlarımız zaten temiz. Farda P P F var mı? Farda P P F var mı abiciğim? Yok. Farını niye kaplamadınız lan? Adamın canını sıkıyorlar. Şu arabanın kaputunu kaplamışlar da farını kaplamamışlar. Evet, biz kendi arabamıza geçelim. Burada da bir Q yedi aracımız var. Bir galerici arkadaşımızın dışarıdan restore yapıyoruz arkadaşlar. Ön tampon söküldü, arka tampon söküldü. İçi komple dağılacak. Arkadaşlar zaten cuma günü geleceği için bu arabayı da bunun içine dahil edelim. Yeteneklerimizi görsünler. Gördüğünüz gibi tamponları bin parçaya bölmüşler çocuklar. Tamponlar çok kötü bir haldeydi. Boyanacak. Boya koruma, çizik giderme, seramik kapma yapılacak. Gösterebiliyor musun şu çizikleri? Gel bu tarafa. Gözüküyor mu? Tamam. Bu arabanın cuma gününe kadar bitiririz. Şunun içine baksana bir. Şuraya. Şunları bir göster bir abicim bir. Göster, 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 göster. Evet arkadaşlar, bu aracı komple revize edeceğiz. Eksiksiz bir şekilde misafirimize teslim edeceğiz. Bu süreçleri de sizinle paylaşıyor olalım.
Biz asıl kendi aracımıza gidelim. Aracımıza X P L'in Ultimate Plus serisi P P F'ini yapacağız. Aracımız kaplama için hazır. Şurada lokal boya vardı. Zaten söyledik. Bu arada arkadaşlar bu araçta P P F kaplama vardı. Biz söktük. Sökerken de buranın boyası kalkmıştı. Çünkü daha öncesinden boyalıydı. Şimdi tekrar P P F yapmayacağım. Arkadaşa da söyleyeceğim. Ne olursa olsun bakın arkadaşlar, P P F bir aracın plastik aksamında boya varsa P P F yaparsanız üstüne o P P F tekrar sökülürken mutlaka ama mutlaka boyayı kaldırıyor. Boyalı parçaya özellikle plastikse P P F yapmaya gerek yok. Bu bilgiyi de size buradan vermiş olayım. Buradaki lokal boyamız vardı. Şurayı gösterelim. Rutuşladık zaten. Şurayı yakından göster. Şurada küçük bir göçük düzeltmemiz vardı. Bir de şurada komple bir lokal boyamız vardı. Onu da hemen şuradan bulacağım. Çünkü aracı ilk sahibinden aldık. Yani aracın başına ne gelmiş hepsini biliyoruz. Zaten aracı alacak arkadaşı da gönderdik bunların hepsini. Şu göçüğü göster. Şundan dolayı arkadaşlar boyanmış. Başka hiçbir yerinde hiçbir şey yoktu. Her şey zaten ispatlı, kayıtlı. Bu arabayla dediğim gibi bir araç takas ediyoruz. Hani yumurta yumurta olayı var ya, yine yumurta yumurta ama bu sefer nasıl kuluçkaya yatılan yumurta var biliyorsunuz, içinden civciv çıkan. Bir de yediğimiz yumurta var. Bu kuluçkadan çıkan yumurta, yani tavuk olmuş hali, civciv hali. Bizim alacağımız araba elektrikli. Bakalım süreçte bizi neler bekliyor. İyi seyirler arkadaşlar. Cuma günü misafirlerimiz gelecek. Bu süreçlerin hepsini sizinle paylaşıyor olacağız. Şimdilik Allah'a emanet ediyorum.
İlhan abimiz Ankara'dan geliyor arkadaşlar. iki bin yirmi dört B M W beş yirmi aracımız için geldi. Bize elektrikli beş yirmi veriyor. Benzinlisini alıp götürecek. Arabalarımız birebir aynı.
Evet abi. Aynı.
Aynı donanımda.
Evet.
Hiçbir farkı yok. Koltuk renklerinden jantlarına varana kadar her şey aynı. Sadece birisi ceyranlı, birisi de benzinli. Tek farkı bu.
Benzinli.
Biraz da abimizin arabasının kilometresi yüksek. otuz sekiz bin civarında kilometresi.
kırk bine yaklaştı hemen hemen abi, yaklaştı.
Yaklaştı mı? Bizim arabamızın kilometresi de on dokuz binde. Ben arabayı aldığımda on bir bin kilometredeydi. on bir bin o yani o kilometreden bugüne kadar hep ben, ben kendim kullandım aracı. İzmir'e şeye gittim, Bursa'ya gittim. İki sefer Antalya'ya gittim. Yani hep de şehir dışında kullandım.
Uzun yola gittim.
İlk bakımını yetkili servisinde yaptırdım.
Biz de hep uzun yolda kullandık.
Garantisi de devam ediyor. Abimiz dediğimiz gibi Ankara'dan geliyor. Ankara Gölbaşı'ndaydın değil mi abi?
Gölbaşı'ndayım evet. Er, Erdoğanlar emlak sahibiyim.
Hangi emlak firması demiştin abi?
Evet, evet.
Erdoğanlar Emlak. Eyvallah. Yaptığımız iş zaten birbirine yakın bir iş.
Tabii tabii.
Özür dilerim abi. Efendim, bir satışımız daha var. O da Emin Evim aracılığıyla oluyor.
Tamam.
Volvo'muz var iki bin yirmi dört model. O da Ankara'ya gidiyor.
Öyle mi?
Evet.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Durum bu arkadaşlar. Abimiz zaten arabanın zaten P P F kaplamasını da bizim yapmamızı istedi.
Tabii.
Bize hiçbir şey sormadı.
Size.
Yani arabanın biz aslında bakarsan bütün detaylarını sana gönderdik. Video attık.
Evet.
Arabanın e, tampondaki lokal boyanın olduğu yerin videosunu attık.
Evet.
Arka çamurluğunun boyası göç düzeltme olan yerini attık.
Evet.
Ondan sonra lokal boya yapılmadan önceki fotoğraflarını attık. Her şeyi paylaştık. Sana hepsini anlattık. Sen bize ekspertizi var mı diye sormadın. Siz yaptınız mı diye sormadın.
Yok sormadım abi. Siz varken onları sormak biraz sıkıntı olur yani.
Eyvallah.
Sizin, sizin gibi bir insan gerçekten esnafsınız yani.
Kaplattıracağız. Altında bir şey olur, gizlenir. Yani galericilere insanlar güvenmezler.
Ya
Hiç sormadım, bir ekspertizimiz var olsun demedim. Ama abi ben yine de baktım sen bize hiçbir şey sormuyorsun. Biz de arabaya ekspertiz yaptırmamıştık. Kendimiz yapmıştık ekspertizini.
evet söyledi abla bize.
Ben arabayı kap-, kaplattırmadan önce, kaplamaya başlamadan önce seninle gönlün ferah etsin. Yarın başkasıyla ticaretin olur. Öncesinde evveliyatında ne var ne yok bil diye, e, kendimi ekspertize gönderdim. Ekspertiz parasını da cebimden verdim.
Allah razı olsun.
Elinde bir kurumsal ekspertiz raporu olsun güncel diye abi. Onu da yaptırdım. Onu da sana teslim edeceğim. Bilgin olsun.
Zaten satarsak sana satacağız abi geri.
Eyvallah. Ben dedim zaten söylemişsiniz.
<laughs>
Yine ticaret yaparız. Yine satarsak yine sizinle değiştiririz diye söylemişsiniz.
Tabii tabii. İnşallah.
Onu söylediler ama bu ticarettir. Olur.
Tabii ticaret bizim işimiz.
Yarın birisi Ankara'da birisiyle bir ticaretiniz olur. Ona dersiniz e, arabayı aldığımızda size ya bunun ekspertizi nerede?
Evet.
P P F kaplı var, altında boyası, kınası, cilası demesin diye ben sana yaptırdım.
Aynen. Doğrusunu yapmışsınız.
Yoksa biz malımızın arkasındayız. Allah'ın izniyle ne zaman getirsen her zaman ticaret yaparız.
Biliyoruz, biliyoruz. Allah razı olsun. Sizin gibi esnaflar inşallah vardır abi. İşiniz gücünüz rast gelsin.
Eyvallah. Sizin de işiniz gücünüz rast gelsin.
Yani esnaflık biraz zor iştir. Herkes böyle bu ticarette güveni tazeleyemez ama sizin maşallahınız var.
Evet. Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ederim.
Yani sizinle alakalı yorumlarımız iyi abi.
Çok teşekkür ederim abi.
İnşallah.
Instagram'dan takip ediyorsunuz zaten.
Evet, Instagram'dan ediyoruz.
Instagram takipçimizsiniz.
Biz YouTube'a da içerik oluşturuyoruz. YouTube biraz daha etkili. Çok güzel bir mecra YouTube.
Doğru mu? Ha,
Özellikle Ankara'dan çok takipçimiz var ee, YouTube'dan.
doğrudur.
Ankara'ya gidip geliyoruz sürekli. Zaten yani ticaretimizin olduğu yer. Misafirlerimize yemek ikram edelim. Bir yemeğe götürelim bir.
Abi biz hiçbir şey yemeyelim ya. Vallahi, vallahi yemeyelim.
Nasıl yemeyeceksin abi? Niye?
Hanım şimdi niyette. Onu bir Mevlana'ya götüreceğim.
Tamam.
Bir dua edeceğim dedi orada dedi.
Tamam.
Yani oradan sonra bir Ankara'ya anca yetişiriz zaten biz.
İftar yemeğine kalın o zaman.
İşte iftara da yetişiriz Ankara'ya. Şimdi annem de hastaneye yattı bugün.
Yani biz de biz de bugün ailecek biz de orucuz. İftar sizi ağırlayabiliriz. Problem yok.
Yok sıkıntı yok abi onda yani. Annem de hastaneye yattı. Sabah yedide ameliyat olacak.
O zaman sizi yetiştirelim mi diyorsunuz?
Aynen abi. Bizi hemen bir gönderiversen.
Ah. Karıştırmayın yenge arka kamerayı, tamponu.
Biz de inelim aşağıya o zaman.
Tamam, tamam.
Pantolonun yüzünden mi?
Hadi inelim, bismillah.
Ya Allah ya Bismillah.
Ee, sana şurada bir şey göstermek istiyorum. Onu göstereyim. Şimdi tamponumuzun şu detayları yapıldı. Şu detayları yapıldı komple.
Hı.
Şimdi tamponun şu kısmını P P F yaptırmadım. Niye olduğunu söylüyorum abi sana. Şimdi biliyorsun tamponun şurasında lokal boya var.
Tamam.
Şurada da zaten şu boya şeylerini görüyorsun, çatlamalarını görüyorsun.
Tamam.
Şimdi buna P P F yaptığımız zaman bu P P F abi sökülürken tamponun boyası birlikte alır gider. Zaten tamponu korumak için yaptırman gerekiyor.
Ha.
Bak şunların hepsine yapıldı.
Tamam abi sorun yok.
Ama e, burası yani sökerken yarın söker, kaldırır.
Tamam.
Ondan dolayı burasına P P F yapılmadı. Diğer yerleri zaten Xperi hepsine yapıldı.
Arka bagajın oraya yapıldı mı tekrar? Tamam.
Hatta buraya şöyle gel abi, onu da göstereyim sana. Bakalım hemen. Şimdi şurası e, plakat kesimde yapıldı. Şunu normalde söküyor, söküyorlar ya abi.
Hı hı hı.
Bunu sökmedik.
Tamam.
E, çünkü bunu sökerken aşağısına böyle telle asıldığı için zarar veriliyor.
Kaldırıyorum.
Elimizde böyle plakat kesme avantajı varken bunu bu şekilde değerlendirdik abi.
Tamam. Tamam abi.
Plakat yapıldı. Yazılar daha önceden zaten bunda P P F olduğunu sökülmüş ama biz yine yapıştırmıştık. Sökmedik. Bu kısımlar plakat yapıldı. E, bazı yerlerde plakattan faydalandık. Bazı yerleri şey yaptık.
<coughs>
Bugün Regaib Kandili arkadaşlar. Çok da bereketli bir gün elhamdülillah. Hem Volvo'nun hem de B M W'nin satışını aynı anda yapıyoruz. Hep yumurtayla yumurta benzetmesi yapıyoruz. Bu da yumurta, o da yumurta ama aynı yumurta değil mi?
Aynı yumurta.
Evet. Elektrikli yumurta aldık. Elektriksiz yumurtayı veriyoruz. Bunda ekstra Bowers Wilkins var. Arka koltuk ısıtma da var mı abi?
Var abi.
Tamam, güzel. Arka koltuk ısıtmamız var.
Burada zaten kablolar falan burada abi.
Abiciğim hemen bir yıkansın. Bir arabanın etrafını bir kontrol edelim.
Tamam.
Bunda bir şey çıkacağını sanmıyorum bu arabada. Sıfır almış abi zaten. P P F'leri kalkmış.
Ha, onu diyorum işte.
Evet.
Şurada var bir birkaç yerde. Ya çok kalkık yok da öyle benim gözüme batan var.
Yine şey yapmıyoruz abi, sen ister.
Ya ora, onların suçu yok. Ben acele ettim abi. Servisçi dedi ki bana abi dört beş gün beklemen lazım dedi. Bakım yok.
Evet. Bizimkinde vakum var bu arada. Sonradan takıldı.
Evet.
Ee, sana şimdi orijinal kapı kilitlerini vereceğim. Ee, ömrü dolduğu zaman, miadı dolduğu zaman orijinal kapı kilitlerini taktırıyorsun abi, keyfine bakıyorsun.
Tamam abi.
Tamam. Ama şimdi rahat bir şekilde kullan. Çok faydası var.
Tamam.
Şimdi farkına varırsın yani bunun kapısı sürekli B M W kullanıyorsan açık kalıyor, kapatıyoruz.
Bak. Evet evet evet.
Böyle sürekli kapı açık gidiyoruz.
Aynen.
Öyle problem yaşamazsın. Çok rahat edeceksin.
Tabii ya.
Shadow farımız var, M Pro'muz var. Güzel ya. Arabamız da güzel. Zaten hiçbir yere sürtmemişiz. P P F de var, korumuştur.
Yok abi hiçbir şeyim yok arabamda. Tıkım yok Allah'a şükür.
Herhangi bir problem yok. Şu jantımız sürtmüş biraz herhalde.
Onu lastikçi yapmıştır abi.
Evet, şu jantta bir sürtük var. Abi bunu dıştan, yani içinden bir şey istemiyorum.
Hemen yıkayalım abi.
Ama dıştan hızlı bir şekilde yıkayalım. Gelin buyurun. Ne yaptınız Tuğba Hanım?
Ha.
E, sigorta kestirdim ben. Sadece İlhan Bey'den bilgilerini alacağım.
Buyur abi.
E, bana bir kimlik bilgisi, bir de
Öyle mi?
Kimliği verdim.
e,
Buyurun.
ruhsat.
Şu bizim şuna sigorta kesiyoruz.
O da referans numarası ben söyleyeceğim.
Abi şunlar orijinal kapı kilitleri.
Onun daha sonra.
Tamam.
Tamam mı abi? Bunları yani vakumları arıza yapabilir. Çünkü bunlar Çin malı en nihayetinde.
Tamam.
Ama iki sene üç sene kullanırsın. Herhangi bir arıza durumunda dördünü birden değiştirip orijinal kapı kilitlerini takabilirsin.
Tamam abi.
Tamam mı abi? Bunların içine koyuyoruz, bagajına koyuyoruz abi.
Teşekkür ederim.
Biz de kaybolmaz. Sen de evinde artık bir yere indirirsin. Başka bir şey var mıymış burada? Yok. Bu da bu arabaya ait. Bu neymiş? Bu da kitapçı.
Tamam.
Bunu da koyuyorum abi. Kullanım kılavuzunu. Bunu güzelce e, bizim sattığımız B M W'nin bagaj kısmına güzelce koyun abim, yerleştirin. Yapalım abi. Sen de hatta onu öyle gönderirsin, gel.
Vakum da iyi ha. Çin malı.
Yalnız bizim arabada nasıl ışıl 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 diyor.
Vallahi bizimki de biraz kirli.
<laughs>
<laughs> Aslında İlhan arabası hiç kirli olmaz da.
Gerçekten şöyle söyleyeyim size, çok kaliteli P P F yaptık. X P L'in Ultimate Plus serisi. Yani on yıllık bir P P F.
Abi ben sana güveniyorum. Ben ben sana hiçbir şekilde bir şey demedim.
Allah razı olsun. Hayır abi şöyle söyleyeyim sana, şu P P F bizim zaten yüzümüzü güldürüyor.
Telefonda da söyledim ben sana.
Yani bu arabayı altı sene sonra, yedi sene sonra, on sene sonra dahi satsan, e, yani bu bizim şeyimiz değil.
Bu kadar olmaz sanki.
Yani kaliteli malzeme yapıyoruz. Dünya markası zaten X P L.
Evet. Ne yapıyoruz şimdi?
Hadi gidelim.
Gidelim.
Şu Countryman'ın anahtarını verin de şu Countryman'e gidiverelim. Diğer arabada yıkansın gelsin. Benim.
Her şeyini aldın mı?
Allah Allah abi. Her şeyi aldım da arabanın kontağını bulamadım ki.
Yok ya.
<laughs> Vallahi bak.
Sana oruç yaramamış hacı abi. <laughs> Böyle birdenbire oruç tutunca biraz dokuluyor.
Yo, üç dört gündür tutuyorum abi.
Öyle mi? İyi maşallah.
Evet.
Şu ununun yanı boş mu abi?
Oraya gireceğim abi.
Abi istersen şurada bir yemek ikram edeyim sana.
Abi yok.
Çocuklar niyetlisi satış.
Allah razı olsun abi, yemiş gibi olduk sen. Ankara'ya gelince biz sana ısmarlarız inşallah.
Eyvallah, Allah razı olsun. Şu sırtları alalım. Tamam.
Sen de. Bende hiçbir şey yok.
Ben aldım çünkü bir şeyler de nereye koydum?
Kimliğim yok benim bak. Kimlikte kimlik de orada kaldı o zaman.
Kimliksiz olmaz. Nerede?
Senin orada.
Ehliyet var mı?
Benimki var ehliyetim.
Tamam. Ama kimliğimi verdin, ehliyetimi verdin.
Sen, verdiler mi o zaman? Tamam.
Tamam. Burada evraklar kardeşim. Mustafa abicim hayırlı kandiller. Kandiliniz mübarek olsun. Hepinizin iyiyim elhamdülillah abi, sen de iyi misin? Allah iyilik sağlık versin.
Rakamları kontrol edebilirsin abi. Bu sefer koyu ve büyük yazdım.
Tamam, sıkıntı yok kardeşim.
Plakan aynı. Ver abi yine müsait. Sadece imzanı alayım abi.
B M W'nin satışını da bitirdik. Elhamdülillah, şükürler olsun. Sorunsuz bir şekilde. Bugün bayağı bir zor geçti ya.
Aynı.
Abi ben de YouTube'da gördüm valla.
Öyle mi?
Vallahi araba sahibi de sarrafından aldırıyor.
Eyvallah, eyvallah kardeşim benim.
<laughs> Vallahi.
Yarın beni de göreceksin.
İnşallah abi, sıkıntı yok. Ama ben videolarını izliyorum, hepsini izledim tek tek.
Öyle mi?
En başından en sonuna kadar abi.
Eyvallah kardeşim. Allah razı olsun.
Allah var abi.
Şehir dışından mı geliyorsunuz?
Aynı Kırşehir'den geliyoruz abi biz.
Kırşehir'den mi geliyorsunuz?
Ali seni transfer mi etsek?
Eyvallah maşallah.
Seni transfer mi etsek?
Öyle mi?
Biz hani ben sürekli araba zaten sürekli karşıma çıkıyordu shortlarda da şeyde özellikle görünce e, bugün sabah tekrar buraya araba almaya geldik.
Eyvallah, eyvallah kardeşim benim. Allah razı olsun.
Nasipse alacağız inşallah.
İnşallah. Hayırlı olsun.
Seni tekrar görünce bir şaşırdım burada. <laughs> Vallahi beklemiyordum yani.
Eyvallah kardeşim benim.
Arabayı başka yerden almış ama.
Arabayı başka yerden almışlar ya. Sıkıntı yok abi. Bizim şehrimizde almışlar.
Ya işte bütçemiz ona yeter. Arabalar biraz ağır abi.
Eyvallah kardeşim.
<laughs>
Hayırlı olsun. Daha önce Samsun'un arkadaşlar da geldi. Onlar da yine YouTube'dan takip ediyorlarmış. Onlar da burada araba almaya gelmişler. İşte kader, kader de bizim.
Ama aklımdan geçtim bugün biliyor musun? Gerçekten. Acaba dedim ben denk gelir miyiz dedim de işte.
Bak kalbin, bak kalbin temizmiş bak.
Tesadüfen gördüm vallahi seni. <laughs>
Eyvallah. Evet arkadaşlar, bugün bereketli bir gün dediğimiz gibi hem Volvo'muz hem de B M W beş yirmiyi aracımızı sattık. Ankara'ya gidiyor. Biraz telaşeli bir gün oldu ama bereketli oldu. Evet. Abi bizim bir sloganımız var. Sloganımızı bari söyle de öyle gidelim. Sen de artık yakında YouTube'da görürüz.
İnşallah abi. Abi.
Araba sahibinden değil sarrafından alınır.
Vay koçum benim. <laughs> Helal olsun sana. <laughs> Kardeşimize.
Gerçekten araba sarrafından alınır.
Eyvallah abi. Hayırlı mübarek olsun.
Evet, gerçekten yani göründüğü gibi bir insansın.
Helal hoş olsun abi. Eyvallah abi. Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun. Abi çok teşekkür ediyoruz. Çok memnun olduk. Çok güzel bir ticaret oldu.
Plakaları Biz de memnun. Evet abi.
Çok bereketli oldu. Zaten bereketli bir günde geldiniz.
Aynen öyle.
Biz çok memnunuz.
Bereketini görürsün inşallah.
İnşallah siz de memnun olursunuz. Ticaretlerimiz devam eder.
İnşallah.
Zaten daha şimdiden söyledim. Arabayı satacağım da yine sana getireceğim diye.
Tabii tabii.
Nasip bundan sonra ticaretlerimiz hep devam eder. Zaten ben şey dedim. Sen gelemeyecek olsaydın dedim ki gerekirse biz gidelim teslim edelim.
Söyledi bana abla ya, ben zahmet olmasın diye şey yapmadım.
Yani artık sen bize eyvallah abi, Allah razı olsun.
Plakalarımız da değişsin. Artık Borusan'ın plakalarını tekrar takıyoruz. Bunun da bakımlarına üç dört bin kilometre kaldı. üç bin kilometre falan var.
Öyle mi?
Yaptırırsın garantisinin devam etmesi için. Ee, bir de <clears throat> servise bıraktığında bakıma e, bunların frenleriyle alakalı e, güncellemeleri var.
Öyle mi?
Onun güncellemesini mutlaka yaptır abi.
Tamam. O da Borusan'a götüreceğim ben.
Fren gün fren güncellemesi var. Senin arabanda da vardır. Hepsinde var fren güncellemesi.
Doğru.
i beşte de vardır yani. Biz de onlarınkini hallettiriz. Evet, İlhan abimiz. Plakamız L H N. İ'si olmadığı için sonu seksen. Ben e, Osmaniye'm dedim ama değil. seksenli İlhan abi ama daha genç kalmış tabii. Hiç öyle durmuyor. Sen kaçlısın? on yedi yaşında. Hay maşallah. Şöyle ailemizin yanından birazcık uzaklaştık. Gerçekten mükemmel insanlar. Zaten bizim sözümüze güvenip itimat edip de gelip aracımızı aldılar. Ekspertize bile gitmediler ama ben ekspertizini biliyorsunuz yaptırmıştım. Ekspertiz raporlarını veriyor muyuz Tuğba Hanım? Ekspertizler geldi mi? Bu arada ekspertizimizi de onlara da teslim edelim.
Yolunuz buraya düştüğünde hı hı.
İnşallah.
Hem garanti kartını teslim ettik hem de ekspertizini yaptırdım abi, sen yaptırma demene rağmen ben yaptırdım.
Tamam. Evet.
Bu da elinde dursun.
Aracın
Bulunsun.
Allah razı olsun.
Aracın içine koyalım Tuğba Hanım onu da güzelce. Gerçekten çok güzel bir arabaydı. Yani abi ben uzun zaman kullandım. Evet, üç dört aydır bu araca kendim biniyorum. Seve seve bindim. Gerçekten çok da hoşuma gitti araba. Güzel. Artık sen güzel günlerde kullan diyelim sana.
İnşallah.
Plakamız da çok güzel oldu. Araba da çok güzel oldu. Yani P P F'i de çok güzel oldu. Yani farkındasın değil mi? Yani senin arabanda da var bak P P F ama bu yani gerçekten yani çok güzel P P F oldu.
Farklı durdu biraz. Daha güzel durdu.
Xpel'i P P F'i. Allah'a emanet ediyorum abi.
Hadi rast gelsin.
Hayırlı olsun. Allah razı olsun.
Bekliyorum inşallah.
İnşallah geleceğim. Geleceğim.
Tamam hadi rast gelsin.
Ne emlakta abi onu da söyle.
Erdoğanlarım.
Erdoğan'lar emlak. Şimdi sana hikayeye çekeceğim bunu. Onu da açacağım.
Bak.
Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanın inşallah.
Çıkacağım ben abi.
Bir sonraki YouTube videosunda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı ve bizi paylaşmayı unutmuyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Araba sahibinden değil, sarrafından alınır.